Ne o? Artık kurbanlarını çocuklara mı öldürtüyorsun?
Sana benimle uğraşma demiştim.
Yolun sonuna geldin Tahsin Korludağ. Oyun bitti. Artık herkes gerçek yüzünü görecek. Gel çocuğum. Çekil o adamın yanından. Sakın korkma. Hadi.
Hadi halledin gerisini. Tamam. Bitti canım benim. Artık ikimiz de kurtulduk.
Abi benim sana bir şey söylemem lazım. Yani canını da sıkmak istemiyorum ama.
Ne oldu?
Ya abi aslında düğünün geçmesini bekliyordum ama içim rahat etmiyor.
Hadi ne oldu oğlum söylesene.
Geçen gece sen İstanbul'dayken
Ee?
Salih Baba geldi, şeyden numune aldı. Bu tarihi eserlerin olduğu yerden. Ya abi söyledim, yasak dedim ama dinlemedi ki. Tahsin Korludağ'ın özel emri varmış araştırma yapılacak diye.
Yapsınlar bakalım araştırmayı.
Kızmadın mı?
Yok kızdım tabii. Gayet gayet kızdım. Niye kızmayayım? Bak bu iki oldu. Üçüncüde ben onların canını sıkarım.
Abi Şirin duyarsa deli olur ya.
Hı. Şimdi bir şey söyleme. Üzülmesin kız şimdi. Babasının yaptıklarından o sorumlu değil Kemal.
Abi bana bir şey söylüyor musun?
Bir kamera kayıtlarına bakacağım. Düzenli olarak numune almışlar mı acaba o kızdan?
İnşallah bir tek benim gördüğüm vardır.
Elimizde görüntü olsun da burunlarına sokalım. Elinizi ayağınızı çekin diye.
Neredesin sen? Yüzünü gördüğümüz yok.
Buralardayım baba. Şirin'e yardım ediyorum.
Yarın Bülent'e dönmüş oluyor değil mi? Bak, öbür gün hepinizi toplantı masasının etrafında istiyorum bak ona göre.
Gerçekten ortaklık verecek misiniz Cesur Alemdaroğlu'na babacığım?
O araziden çıkan şeyleri incelettim. Gerçekten değerli şeyler. Şimdi ortalıkta fazla duyulmadan o araziyi şirketin mal varlığına katmak istiyorum. Sonrasına bakarız.
Baba ortaklık verdiğin zaman bundan sadece sen kazançlı çıkmayacaksın biliyorsun değil mi? Cesur da senden faydalanacak.
Doğru.
Zaman içinde anlaşamazsak Cesur'un hisselerini halletmek kolay. Yolda bakarız.
Ya baba o araziyi böyle adam akıllı bir inceleseydik yarın öbür gün bir sürprizle karşılaşmayalım.
İncelettim diyorum lan. İncelettim diyorum ya sana. Ya yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Bak yine kafamı karıştırmaya çalışıyorsunuz. Yok öyle miydi böyle miydi derken adam fikrini değiştirecek, zaman kaybedecek. Ben ha diyelim diyorum bir an önce.
İyi tamam, ben hiç karışmıyorum. Nasıl biliyorsan öyle yap babacığım.
Karışmayacaksın tabii. Niye karışacaksınız? Geçen defa karıştınız, ağzına tükürdüğümüz sizlerin yüzünden dünyanın parasını kaybettim.
Babam her zaman ne yaptığını çok iyi bilir abicim. Sen hiç merak etme.
Bilirim tabii. Ne zaman yanıldım? Ne zaman hata yaptım? Ne zaman hangi işten zararlı çıktım? Ne zaman faka bastım ha?
Tamam ben de öyle diyorum zaten baba. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya bunun nesi var ya? Ne zaman suratımı çevirsem böyle bana döm döm bakıyor suratıma.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Neyse. Allah'tan başka sefer düzenlememişler araziye.
Neyse ki.
Artık gün gün bakarım kameralara.
Sevinirim Kemal.
Ben yatıyorum abi, bir şey diyor musun?
Yok sağ ol.
İyi geceler.
Sana da.
Hadi o zaman hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi görelim marifetlerini.
Ay, sizi mahcup etmeyeceğim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bülent, en çok annen sevindi, enteresan.
Değil mi? Ben de şaşkınım. İlk kez babanla aynı şey için mutlular.
1965 Zeytin Güzeli seçildiğinden beri seni ilk defa bu kadar neşeli görüyorum Mihriban.
Tahsin'cim sen beni bir de senin cenazende gör.
Tövbe de kız.
Ne diyeceğim be? <laughs> Hayırlı olsun.
Evet. Ağladı, güldü. Yerini buldu. Arazi bizim.
Bunca hisse karşılığında ağzına tüküreyim.
Evin kullanım hakkı da Cesur'da.
Canım. Yorgunum, ben eve geçiyorum.
Tamam.
Asma suratını asma. Adam arazinin verimliliğini arttıracağını söyledi anana.
Evet. Ama baştan beri bu anlaşmaya gönülsüzüm biliyorsunuz. Bir önemi yok zaten. Tekrar hayırlı olsun.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Umarım her şey istediğin gibi olur.
Olacak.
E hadi o zaman kutlayalım bunu bu akşam.
Olur.
Maalesef benim akşam bir işim var.
O zaman düğünde kutlarız.
Tamam. Düğünde.
İsterseniz geçerken alın beni. Hazırım ben.
Ya sen istersen düğüne git, oradan seni bırakırlar havaalanına.
Ben davetli değilim ki.
Nasıl davetlisin?
Değilim işte. Korludağ çiftliğinde mutfakta bile adamdan sayılmıyorum demek.
Ya sen beni çıldırtmak mı istiyorsun ha? Seni adamdan saymayana ayağıma paspas yaparım ben be.
Ben artık aldırmıyorum bile, alıştım bunlara.
Tamam kapatsan ben onların ağzına tüküreceğim şimdi.
Tahsin Bey lütfen, hiç gerek yok. Çok rica ediyorum. Ne oldu?
Kaza yaptırıyordun bana be.
Kim? Ben mi?
Ya dur be Adalet ya. Kadının teki kendini önüme attı ya.
Bir şey oldu mu? Alo?
Ya sen deli misin ya? Niye kendini yolun ortasına atıyorsun? Öyle bilirdin biliyor musun? Hey! Kime söylüyorum? Ulan akıllısı beni bulmaz, delisi ayrılmaz ya. Tövbe tövbe ya.
Tahsin Bey, alo?
Adalet. Adalet, karakolu ara.
Çarptınız mı yoksa?
Kadını biri kendini önüme attı. Meczup falan herhalde. Eve 5 dakika mesafedeyim. Kasaba yolundayım. Ara birilerini de gelip alsınlar kadını.
Tamam, arıyorum hemen.
İyi misin? Şimdi gelip alacaklar seni. Yabancısın sen değil mi?
Sen Cesur'un annesi misin?
Cesur. Cesur benim oğlum.
Şimdi anlaşıldı.
Cesur benim oğlum.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Ben yabancı değilim. Bak, ben seni Cesur'a götüreceğim. Hadi gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Gel. Gel.
Bana gerçekten ne olduğunu anlatacak mısın, anlatmayacak mısın?
Sen bana Cesur, senin söylediğinden başka gündemlerim var dedin. Ama görüyorum ki senin de başka gündemlerin varmış. Sen benim gözümün içine bakarak niye sormaktan korkuyorsan ben de sana o yüzden söylemiyorum.
Savaşmak istemiyorum.
Ama bir gün buna mecbur kalacaksın Sühan. İşte o zaman ben de senden gerçekten cesur olmanı isteyeceğim. Her iki anlamda.
Cesur! Cesur! Annen.
Ne?
Annen yok.
Ne diyorsun sen Banu?
Ya ben banyoda hazırlanıyordum. Özlem Hanım yanındaydı.
Ya uyuyordu. Ben biraz hava almak için dışarı çıkmıştım.
Ya bir... Bunu bana doğru olmadığını söyle. Ya annem Allah kahretsin ya. Kemal'e söyle.
Bir dakika.
Kameraları kontrol etsin Kemal.
Yo, bir dakika.
Kemal kameralara baksın, söyle hemen.
Biraz geri gidin, açılın, açılın.
Çekilin ulan! Çekilin ulan! Başlarım şimdi sizin düğününüze de gümbürtünüze de ya. Çekilin ulan! Çekilin! Çekilin!
Cesur, annen!
Lütfen bağırmak yok. Lütfen.
Bağırma. Lütfen bağırma. Lütfen.
Anne.
Lütfen.
Anne tamam. Dur, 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 dur.
Lütfen bağırma.
Bırak, bırak ben yaparım.
Lütfen, lütfen.
Tamam, kimse bağırmıyor.
Biraz açılır mısınız?
Kimse bağırmıyor.
Ne olur biraz geri gider misiniz?
Prensesim eve gel. Açar mısınız lütfen biraz? Gel. Gel, gel. Açar mısınız burayı biraz rahatlatır mısınız?
Figen teyzeciğim. Tahsin Bey çok teşekkür ederim. Yani öldüm öldüm dirildim bir şey olacak sandım.
Arabanın önüne attı kendisini ya. Az kalsın eziyordu. Alo. Evet, ben Tahsin Korludağ. Evet. Evet, Cesur'un annesiyim. Eve getirdim onu şimdi. Ekiplere haber ver.
Tahsin Korludağ mı?
Hadi gidelim anne. Gel.
Sen Tahsin Korludağ mısın?
Anne gidelim.
Sen Tahsin Korludağ mısın? Katil. Katil. Katil! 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 Bizi öldürecek. Bizi öldürecek bizi. Bizi öldürecek. Bizi öldürecek. Öldürecek bizi. Öldürecek bizi.
Defol buradan. Defol! Hemen!
Hayırdır inşallah.
Ya Tahsin Bey rahatsız, Alzheimer böyle arada sırada gelip gidiyor kafası.
Evet, kusuruna bakılmaz efendim.
Teyzeciğim sen herkesi düğün salonuna götür zaten şurada.
Tamam. Ya hayır artık düğün müğün olmaz böyle. Baksana tadımız kaçtı.
Şirin, bebeğim. Her şey planlandığı gibi devam edecek, tamam mı? Tamam mı? Hadi Salih abi al götür Şirin'i, hadi. Hadi.
Bir delimiz eksikti ya.
Babacığım deli değil. Kadın hasta. İyi ki sen çıktın karşısından, büyük bir felaket önledin vallahi.
Teşekkürümü de aldım maşallah.
Baba, o ne dediğinin farkında bile değil. Hastalığı ileri safhada.
E o zaman sahip çıkacak anasına ya.
Öyle yapmaya çalışıyor zaten baba.
Dokunmasınlar. Oğluma dokunmasınlar.
Tamam bir tanem, tamam.
Dokunmasınlar.
Senin oğluna kimse zarar veremez.
Dokunmasınlar oğluma.
Hayır aşkım, hayır bir tanem. Senin oğlun güvende.
Oğlumu öldürecekler.
Hayır. Hayır anne, kimse. Gel, gel, gel. Gel aşkım, al. Bak bunlar, al. Bunlar vitamin bunlar. Bakanlığın verdiği vitaminler. Ver bakalım. Senin oğlun güvende bir tanem. Sen korudun onu. Sen koruyorsun.
Canikom benim yakışıklı oğlum. Bak yardım etti bize dış işleri. Biz de kimliğimizi değiştirdik.
İyi ama burada öldüğümüz yazıyor.
Evet. Böylelikle bizi hiç kimse bulamayacak. Biz de güvende olacağız.
Yıllarca kimsenin ulaşamayacağı yerlerde sakladın. Bütün tehlikelerden uzakta yeni bir hayat kurdun sen oğluna. Hı? Sen onu sevginle korudun. Canım benim. Kötüyü de en iyi sen bilirsin. Zoru da en iyi sen bilirsin. Benim canım annem.
Canım benim, güzel yakışıklım benim. Önümüzde yepyeni bir hayat var. Sen tabii yine cesur olacaksın ama soyadın Alemdaroğlu olacak. Anneannenin evlenmeden önceki soyadı, tamam mı?
Neden böyle bir şey yapıyoruz ki?
Cesur, tatlım benim. Sen sadece bana güven, olur mu? Bak başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece bana güven. Hem daha fazla da şey bilme.
Şimdi sıra bende. Ben seni koruyacağım. Bütün kötülüklerden ben seni koruyacağım. Sana söz veriyorum. Senden bir şey rica ediyorum. Bana inan. Oğluna inan. Canım prensesim benim. Güvendeyiz biz, merak etme.
Ya kayak kazasında öldü dediniz, geçiştirdiniz. Bu Hasan Kara Hasanoğlu sülalesinin bütün detaylarının araştırılmasını istiyorum, anladın mı?
Efendim, yaşayan herhangi başka bir akrabası falan yok.
Ya bir kere daha araştırın ya, huylandım dedim ya. Ya nerede ölmüş? Hangi kayak kazasında, hangi dağda, hangi fotoğraf var, hangi belge var, hangi rapor var? Onların hepsini istiyorum, anladın mı?
Tamam, tamam Tahsin Bey, tamam ben tekrar baktırıyorum.
Geliyorum şimdi oraya.